Ata Demirer bizimle beraber.
Alper Tüydeş merhaba. Baykuş biliyor musun? Nasıl biliyor musun? Muhasebeci gibi ciddi böyle. Ben onu aldım kuşu, Türk Edebiyatı'nın içine yerleştirdim. <laughs> Yapıyor, oradan kalkıyorlar falan. Bodrum kukumavı kalkmak üzeredir.
Onlar ileride yeme alıştıkları yer var ama Kızılgerdan da geldi mesela. Kızılgerdan bölgesinde çok...
Ya ben Ata Demirer'im diye gelmiyordur yani. <laughs> Ata abi, seni burada görmek, Bursa Bülbülü filminde. Benim o eniştemin oğlu sizin filmde oynayan bülbül. Çipet pet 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 altılı yedili şak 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 tüy. Hadi bir daha vuralım şak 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 tüy falan. Bunu herkes bilir. Bunu anlatıyor. Peki diyorlar Şevket abi diyorlar. Kedi var mı evde? Su vermem diyor.
Her insan için bu geçerli değil. Her insan bundan bu şekilde keyif almıyor.
Bana ne oğlum? Her koyun kendi bacağından.
Gelir dedim. Herkese merhabalar. Havadan Sudan Kuşlar'ın yepyeni bir bölümünde daha yeniden bir aradayız. E, bu haftaki konumuz aslında bizim yine gizli kuşçulardan dediğimiz, aslında onun gizli kuşçuluğu kalmadı. Artık onu herkes kuşlara olan sevdasıyla da yakından biliyor, tanıyor. Onunla ilgili hatıraları, anıları. Ata Demirer bizimle beraber.
Alper Tüydeş merhaba.
<laughs> Merhaba. Hoş geldin Ata abi.
Ne haber canım?
Sağ olasın. Sen nasılsın? İyisin.
Vallahi öter ardıçların içinde.
Değil mi?
Evet. Nasıl iyi olmayayım böyle bir ortamda?
Sen seviyorsun kuşları.
Bak görüyorum kara tavuklar var, öter ardıçlar ötüyor.
Uçanı gördün zaten.
Tufi, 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 tufi. Evet uçanı gördüm. Filik, filik, filik ve şehrin ortasında, Belgrad Ormanı'nda Alper'cim.
Değil mi?
Yaşlılar böyle es vererek konuşur. Böyle. <laughs> Alper'cim şehrin ortasında efendim. Siv, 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 İspinoz geldi.
Ki bu kadar yakındalar değil mi bu kadar şey?
İstanbul'un ortasında Belgrad Ormanı'nda böyle bir şey yaşıyoruz. Bunu da birçok insan da bunu bilmiyor, bundan mahrum.
Evet.
Yani Belgrad Ormanı tamam güzel bir koşu parkurudur, güzel bir yürüyüş parkurudur ama doğa sever, kuş severler için de olağanüstü bir flora. Çok güzel bir yer. Senin tabii bana soracağın edeceğin şeyler hazırlamışsındır ama aklıma şimdi geldi. Improvize olan daha iyidir ya. Bu arada İspinoz güzel vuruyor. <laughs> Şa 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 vil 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 çal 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 tül. Şi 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 fal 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 çal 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 tül.
E, bahara geçtiler artık. Artık yalnızlıklarını gidermek istiyorlar değil mi?
Evet yavaş yavaş. Evet.
<laughs>
Leyla neredesin diyor. Çal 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 bil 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 çal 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 tül. Belgrad Ormanı'nın ismi nereden geliyor biliyor musun? Lan İstanbul'un ortasında Belgrad diye ne orman var?
Evet.
Polonezköy gibi. Kanuni Sultan Süleyman Sırbistan'ı seferini yaptığında oradan Belgradlı bir teba getiriyor yanında. O tebaayı yerleştirdiği yer burası. Belgrad köyü de burada.
Geldi.
Belgrad köyünden alıyor bu orman ismini.
Evet.
Böyle de bir bilgi var. Çakayım dedim araya.
<laughs> Yani kuşlar konusunda özellikle.
Hop şiv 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 şa şa şapan.
Abi bu merak kuşları çok sevdiğin aşikar. Bunu zaten sanatına da, filmlerine de, hatta şarkılarına kadar her şeyine bunu yansıtıyorsun.
Evet.
Hı hı.
Bu kuşlar nereden geliyor abi? Nereden başladı? Başlangıç noktası nedir?
Abicim bak bu işler kuş merakı olsun, köpek merakı olsun, doğayla ilgili deniz merakı, bunlar hep aktarma yoluyla geçer. Şimdi senin bebeğin oldu, birkaç sene oldu, Allah analı babalı büyütsün.
Ailede mi vardı?
Muhakkak çocuk bir şekilde ya kuşa ya ormana ya doğaya bulaşacak. Çünkü babası bu işi gönül vermiş biri.
Evet.
Veya ne bileyim avcı olsan, ava götürsen çok etkilenecek o köpeklerden falan filan. Anladın mı? Belki de bir korkunç bir avcı yetişecek, Allah korusun. Ben Bursalıyım ya, bizim çocukluğumuzda benim dayımın güvercinleri vardı. E ben onlarla büyüdüm yani.
İlk kuş, kuş sende güvercinle başladı değil mi?
Güvercinler, sonra kanaryalar. Dayım, benim dayım iyi bir kuşbazdır. Dayım sayesinde yani. Sonra annem. Sonra bir de bizim çocukken oyuncaklarımız hayvanlardı. Yani şimdiki gibi böyle bir iPad'i açalım. iPad'den bakalım. Oynayalım. Öyle bir imkanımız yok. Öyle iyi ki de yokmuş. Yani çocukken oyuncaklarımız doğaydı, hayvanlardı. O yüzden bizim kuşak, aha baştan kara geldi.
Evet.
Bizim kuşak hastasıdır. Yani adam kuşbaz değilse bile kuşların çoğunu tanır. Arkada da bir tane kara tavuk var.
Evet. <laughs>
Abi bunlar merak edip geliyorlar mı insanlara?
Geliyorlar, geliyorlar. E zaten şimdi
Şeye mi alıştı, alıştılar, yeme mi alıştılar?
bak ilk onlar ileride yeme alıştıkları yer var ama Kızılgerdan da geldi mesela. Kızılgerdan bölgesinde çok <laughs>
Ya ben Ata Demirer'im diye gelmiyordur yani. Yani. Ata abi, seni burada görmek, Bursa Bülbülü filminde. Benim o eniştemin oğlu sizin filmde oynayan Bülbül.
Yani dediğin çok doğru. Bir geçme olayı var. Ben de babadan bir avcı olarak yetiştim ama sonrasında babam, sonrasında ben avcılığı bıraktım ve sonrasında bir evrilme söz konusu oldu.
Tabii. Bak gördün mü, baban avcıymış, sana da geçirmiş.
Evet, aynen öyle. Baba, anne, dedem avcı.
Ha işte bize de zamanında geçirdiler Alper.
<laughs>
Bu merakları geçirmek çok hoş bir şey. Ben annelere, babalara, senin mesela yazdığın bir çocuk kitabı var. O çok güzel. Çürümüş ağaçların bile ne işe yaradığını anlıyorsun yani.
Evet, kurumuş ağaçlar, evet.
Ben anne, benim çocuğum olsaydı doğadan çıkarmazdım yani. Deniz, orman falan hepsini gösterirdim.
Çıkarmaz değil, zaten çıkmıyorsun, sen de çıkmıyorsun.
Çünkü zaten en sonunda şuna karışıyoruz, işte doğaya karışıyoruz, en sonunda toprak alıyoruz.
Sen, evet.
Doğanın bir parçasıyız. Doğa yokmuş gibi davranmak büyük bir enayilik.
Peki abi sende doğanın karşılığı tam olarak nedir?
Aa.
Evet, büyük baştan kara. Doğanın tam karşılığı ne sende? Yani
Yani çeşitli inanışlar vardır. Mesela semavi dinlere inanmayan, sadece doğanın tanrı olduğuna inanan inanışlar da vardır. Doğa ana sıfır noktasıdır. Yani her şeyi kapsar. Sıfır olmadan sayıları kurabilir misin?
tamam, tamam, haklısın.
Mümkün mü? Hani bir, iki, üç, dört, yani sıfır olmadan hiçbirini kuramazsın.
<laughs>
Sıfır doğadır. Yani o bir çemberdir hepimizi sarıp sarmalayan. Doğa dönüşümü emreder, dönüşürsün.
Aslında sorum şu.
Hı.
Doğa dediğinde senin aklına gelen ilk hemen yeşil ağaçların olduğu bir orman mı? Yoksa deniz mi? Kayalıklar mı? Sarp dağların tepesindeki ıssız vadiler mi?
Niye benim bilinçaltı imgelemem seni bu kadar kaşıdı ya?
Ama çünkü kimisi bana şu cevabı veren de oldu. Ben ormanda bir hayvana dair bir ayak izi ya da bir şey gördüğüm zaman doğa bana onu hatırlatıyor diyor kimisi.
Evet, ben yolculuk benim için doğa. Yani yolculukta doğaya kavuşmak için yolculuk yapan biri olduğum için. Yani yolculukta ormanlar, deniz hepsini hayal ederim yani. Ve ona kavuşmak için hareket ederim. Yani ben gideyim şu ormanda bir yürüyüş yapayım, şu deniz kenarında bir yürüyüş yapayım. Gideyim deniz denizi kullanayım. Zaten denizciyiz biliyorsun.
Evet.
Benim hayat motivasyonum bu. Ve yenileniyoruz ya.
Değil mi? Her seferinde.
Biliyorsun şimdi endorfin, dopamin bu maddeler insanın mutluluk hormonu salgılamasını, insanın yenilenmesini sağlıyor. Doğadayken Mesela bunun yerine sosyal hayatta mesela bir çok sevdiğim bir futbol takımının gol atması, bir sevişme, bir aşık olmak falan gibi şeyler bunun yerine koyabilirsin. Veya bir takım uyuşturucular, işte alkol falan gibi. Ama o yapaylaşıyor. Doğa onu doğal olarak veriyor sana. Mesela şöyle bir ormanda şu oksijen oranında bir otuz otuz beş dakika şu kuş sesleri içinde yürü. Biraz da terle. otuz beş kırk dakika sonra vücut o hormonları salgılamaya başlıyor. Koşucu kafası diye bir şey vardır bilirsin. Avcılarda da bu vardır yani. Su altı, kara fark etmez. Damarın içinden onlar büyük hormonlar geçmesi için senin adrenalinin artması, yani senin temponun evet artması gerekiyor.
Genişlemesi lazım.
Ve işte doğa, doğa Allah'ın bir lütfu. Onun içine girdiği zaman sen çok mutlu bir insana dönüşüyorsun o an. Yani bir ödev yapmış gibi, bir ödül almış gibi oluyorsun. Bir sahnede o enerjiyi alıyorum ben, bir de doğada.
Her insan için bu geçerli değil. Her insan bundan bu şekilde keyif almıyor. Orada da bir yerde bir kopukluk var.
Bana ne oğlum?
<laughs> Yani buradan edebi bir laf gelir mi şu akıştan gelir dedim.
Her koyun kendi bacağı, her koyun kendi bacağından.
<laughs> Peki abi kuşlarla alakalı tamam güvercinlerle başladı ama senin ötücü kuşlara yönelik bir merakın var. Aslında ona tekrar geleceğim ama ondan öncesinde sadece ötücüler mi? Küçük kuşlar mı? Yani sen aslında diğer konuklarımla ben...
Yok, biz toptan perakende bir e, güvercin işi, kanatlılar, çiftlik güvercini, e, besi güvercini.
<laughs> Hayır hayır. Yok dur şunu soracağım aslında. Yani diğer konuklarımla ben genelde Kızılgerdan'dan, İspinoz'dan, çevresine görebileceği kuşlardan bahsediyorken senden bana küçük sinek kapan, ak mukallit fotoğrafları, sesleri, görüntüleri geliyor.
E yani biz işte ötücü kuşlar merakım var ya benim çocukluğumdan.
Evet.
E, yani filminde, filmini yaptım, Bursa Bülbülü filmini.
Sadece ötücüler yani denizde de uğraşıyorsun.
Yani ötücü kuş merakı Kanarya'dan geliyor. Sonra bülbül ötümlü kanarya, bülbül niye bülbül bu kadar kıymetli falan diye çocukken kafa yormaya başlayınca işte kuşların şahı sakadır, yok florya kurbağalama öter, kaba şakşak mı öter falan, işte öter ardıç hangi dillerde öter falan gibi o bir merak başlıyor. Serinofil merakı yani.
Evet.
O merak başladığı zaman da durduramıyorsun çünkü Allah öyle bir yaratmış ki her birinin lisanı farklı. Zaten kuşlara meraklı olmayan birine bile bunun her birinin lisanının farklı olduğunu izah edebilirsen, bunu anlarsa bir daha kopamaz. Bakar böyle, bu öten öter ardıç değil mi der.
Değil mi?
Bak tek tek sayıyorum onları biliyor musun şu an ben?
E, tanımak, bilmek zaten şey.
Şipa, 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 şipa.
<laughs> Arada bir tane de leş kargası.
Şippi, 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 şoppa, şoppa, şoppa. Bak şu an eşine seslenecek o. Antrenman yapıyor.
Evet, evet.
Tuvik, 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 tuvik.
Şu Mart'ta havalar biraz daha ısınsın. Artık o sesleriyle gün boyu.
Rahmetli Arnavut Şevket'in bir lafı vardı. Sen hatırlıyor musun?
Hangisi?
İşte
Saka kuşu şöyle öter, çipet pet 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 pet, altılı yedili şak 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 tüy, hadi bir daha vuralım şak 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 tüy falan.
bunu herkes bilir. Bunu anlatıyor. Peki diyorlar Şevket abi diyorlar. Kedi var mı evde?
Su vermem diyor.
<laughs>
Ay, kediyi de severim de hani tabii bir kuşçuya kedi var mı evde denir mi? Böyle bir anda böyle zaten göz bebekleri bir
Değil mi? Doğru söylüyorsun. <laughs>
Su vermem diyor.
Senin doğadaki kuşlara yönelik bir tövben de var değil mi?
Tabii.
Onun bir hikayesi var mı?
iki bin yedi yılında var.
Yoksa onu aslında herkes
Ya ben doğa kuşu bakıyordum eskiden. Hiç tavsiye etmiyorum bu arada bizi seyreden misafirlere. Şöyle ki yani uğursuzluk. Yani doğada göç etmesi gereken bir saka kuşunu yakalayıp otuz santimlik bir kafesin içine on yıl on iki yıl tıkmak çok büyük bir canilik yani.
olması gereken. Evet.
Tamam, bu bir kültür. Rumlardan aldığımız bir kültür. Gayrimüslimlerden aldığımız bir kültür. Sait Faik Abasıyanık'ın Son Kuşlar öyküsünde bu çok güzel anlatılır. Yaşar Kemal'in de yine o kuşlar yok artıktı galiba kitabın ismi. Çok iyi anlatılır. Osmanlı'da da padişahlar kuş meraklısı, onlara doğanlar, şahinler getiriliyor falan. Ötücü kuşlar da büyük bir meraktır. Hani görürsün kafese kapatayım, evimde dinleyeyim, ona sahip olma arzusu falan. Bende de vardı o. iki bin yedi yılında ben lateral kasımı yırttım. Tendonumu yırttım ve bahçede bir arıza yaşadım. Böyle ayağı uzattım abi. on gün, on beş gün, yirmi gün, bir ay <laughs> gittikçe uzuyor iş. Aslında yirmi bir günde geçmesi gereken bir şey. Fakat geçmedi çünkü yanlış bir doktor hatası falan, iş uzuyor. O arada da bir saka kuşu yuva yaptı zeytin ağacına. Görüyorum bahçede.
Bahçende.
Yattığım yerden de görüyorum yani. Ötüyor, dişiyi çağırıyor, uçuyor. Yumurtaya yattı dişi, yavrular çıktı. Benim ayak hala ileride. Yavruları uçurdu. İki ayı buldu. Sonra ben İstanbul'a tedavi oldum ama cümle şuydu. Lan dedim, yıllarca dedim ben sizi kafeste tuttum. Özgür dolaştım. Şu an dedim ben kafesteyim. Sen orada özgürsün. Burada dedim bir tevafuk, bir mesaj var. iki bin yedide bir yemin edersin.
Süper.
Florya, Saka, İspinoz, doğa kuşu bakmam. Piç bakarım. Saka piçi. Anne kanarya, baba saka. E baba yakalamış adamın biri, on yıl geçmiş üzerinden kanarya ile eşleşmiş, doğa görmemiş, kafeste doğmuş bir kuş. Bir tane kuşum var öyle. on senedir ben de Zeki ismi. Bursa Bülbülü'ndeki Zeki Paşa'nın ismi ondan geliyor. E artık yaşlandı ama hala idare ediyor. Artık ondan sonra herhalde bir daha ona da bakmam.
Güzel.
Çünkü doğadaki bütün kuşlar benim. Ben şöyle enteresan bir şey yaptım Alper. Benim Bozcaada'da arazim zeytinlik. Yanımızda bir bakla tarlası vardı. Tarla. Benim köpeklerim olduğu için o tarlayı da ben alayım dedim de hani bir komşu falan bir gün biri gelir oraya ev yaparsa hani köpeğim bağırıyor der bilmem ne der, rahat edeyim.
Köpekten rahatsız olur.
Ama ben orayı aldım bu olaydan sonra. Madem dedim bakmayacağım kafeste. Ben oraya iki yüz elli tane üç yüz tane çam ağacı ektim. Gelip yuva yapsınlar diye. O çamlar büyüdü. beş altı metre seviyesine geldi. Ve hayalim gerçek oldu. O sakalar, sakalar, floryalar gelip o çamlara yuva yaptılar.
Değil mi?
Ben şimdi o arazide askeriye gibi böyle çamlık, fıstık çamı sekiz metre dokuz metre oldu hepsi.
<laughs>
yirmi yaşında ağaçlar.
Maşallah. Süper.
Ben öyle askeriye gibi böyle dolaşıyorum. Yuvaları görüyorum. Erkek saka geliyor, dişiler geliyor falan. Onlar da benim. Kafese gerek yok ki. Şu an onlar için ağaç ektim, geldi yaptı.
Bunu hep anlatıyorum. Bravo.
Doğada bakıyorum ben.
Aynen öyle abi.
Artık kışın başının çaresine bakacak.
<laughs> Yani insanlar aslında bu kuşlar o kadar uzak değil. Kafeste, evlerinde sürekli bu sesi duymak için yapıyorlar ama biraz çevrelerinde küçük dokunuşlar yapsalar.
Tabii.
Sen daha büyüğünü yapmışsın ama yani yemlikle, küçük kuş yemlikleriyle bahçelerine, balkonlarına bu kuşları çekebilme ihtimalleri varken kafes içi, evet.
Evet. Tabii yani şey, o muhabbet kuşu üremesi için üretilen tahta yuvalıklar vardır.
Evet.
Buradan bilgilendirelim. O yuvalıklar, muhabbet kuşu yuvalığı deyin. Herhangi bir pet shop'a gittiğinizde basit bir tahta kulübeciktir o, böyle minik köpek kulübesinin küçük hali. Mesela onu alın, böyle bir telle çok ağacı yıpratmadan bir ağacın bir kuru dalına, bir şeye şöyle kedinin tırmanamayacağı bir dala asın. Bakın göreceksiniz, onun içi boş kalmayacak. Mutlaka yararlı bir kuş onun içine gelip yuva yapacak. Hatta selvi ağaçlarını böyle koruyorlar şeyde, Akdeniz'de. Bir böcek var ve o böceği yok etmek için böceğin avcısı olan kuş yuva yapsın diye o yuvalardan asmışlar. Doğal selection.
Aynen öyle.
O yuvalardan da astık. Avrupa yakasını bıraktım sene iki bin sekizde Binnur Kaya bana bir sekiz on tane o yuvadan gönderdi. Onları da astık. Şimdi geliyorum mesela mevsim dışında yuvanın içine bakıyorum. Tüyler, işte şeyler, çam filizleri, iğneler falan.
Tabii.
Kim bilir kim takıldı, yavrularını büyüttü, uçtu gitti oradan.
<laughs> Toplu konutlar.
Kurbağa kuşu mu, florya mı? Kim bilir kim.
Peki bahçendeki kurumuş ağaç duruyor mu? Kitapta böyle bir şeyden bahsetmiştin.
Bahçemdeki bir tanesini köklemiştim kuruduktan sonra. O kitabı okuduktan sonra senin kitabını, bir tane daha vardı, ona dokunmadım. Duruyor tabii o çünkü açık büfe.
Duruyor şu anda. İşte değil mi?
Tabii.
Bunu gözlemleyebildin mi peki?
Gö- gözlemledim. Şöyle ki benim bir şeyim var. Cüce baykuş mu?
Kukuma.
Kukumav.
Evet.
Kukumav var bizim Bozcaada'da, o çok, o bölgede çok, florada çok fazlaca olan bir hayvan.
Evet.
Her sene aynı yere yuva yapıyor. Bir bahçede bir tuvalet var, onun arka girişi var.
Hı hı.
E, çatı arasında bir boşluk var, karanlık. Kukumav'ın orası şey, airport kalkış pisti.
Oraya konuyor, orada şey yapıyor.
Güneybatıya bakıyor. Yavruları oraya getiriyor.
Tabii.
Oradan işte babam yapıyor. Oradan kalkıyorlar falan. Bodrum Kukumav'ı kalkmak üzeredir. T K üç yüz on yedi Bodrum Kukumav'ı on kırk beşte kalkmak üzere. <laughs> Falan filan.
Ama o şey zaten.
Valizler falan yetişmeye çalışıyor.
<laughs> Çok şaşkın ve komiktir değil mi kukuma yavruları?
Bak yavrusunun yavrusuyla bir hikayem var.
İzlemeye doyamazsın.
Abi gecenin dördü. Çekmişiz kafaları. Eve dedim yürüyeyim ben. Evde arazide ya. Yürüyeyim dedim, açılayım. Eş dost vardı. Doğum günü partisi bir şeyler. Uzadı gece. Yaz günü olur yani. Bozcaada yazlık yer.
E tabii.
Saat beşte de hava aydınlanıyor yani. Dört buçuk falan böyle testisleri dışarıda bir av köpeği bana takıldı. Manyağın teki, sahibi kim falan bilmiyoruz. Ezop masalları gibi. Bir anda bir av köpeği arkadaşım oldu. Oğlum gitsene diyorum falan. <laughs> Falan. İyi dedim, hadi yürü gel benimle. Böyle çıngıl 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 çanı da var falan. Sağımda solumda sağımda solumda pointer cinsi. Bir av köpeği. Testisler sallanıyor falan. Sağa sola giriyor çıkıyor bilmem ne. Dedim ne yapıyorsun?
<laughs> Falan filan. Kendini bana kanıtlamak için midir nedir abi? Çalının içine bir daldı. Ağzında kukumav yavrusuyla çıktı.
Aa, senin evin oradakiler mi?
Evet. Benim eve giderken, yok benim benim kukumavlar değil.
Değil.
Dedim ya yaygın o florada. Kim bilir kimin kukumavsı. Böğürtlenlerin içinden abi onu aldı getirdi.
Eyvah.
Kulağına üfledim hemen. Ben de eski avcı olduğum için. Tak bıraktı.
Bırakması için.
Allah'tan sıkmamış hayvanı. Ha, bıraktı ama böyle at getireyim diyor. Dedim terlik mi lan bunu at getirirler. Ne yapayım dedim ben, kafam da iyi. Elimde baykuşla duruyorum ben. Baykuş biliyor musun? Nasıl biliyor musun? Muhasebeci gibi ciddi böyle. Gözünü kırpmıyor. <laughs> Bir de ben o akşam üstü saat altı buçukta oturmuştum rakı masasına. E, kitap alıp oturmuştum. Burada da elimde torbada kitaplar var. Tomris Uyarlar falan, Tezer Özlüler almışım. Ben onu aldım kuşu, Türk Edebiyatı'nın içine yerleştirdim. Çünkü salarsam <laughs> köpek yine kapacak, anladın mı? Sonra biz yürümeye başladık falan. Benim köpekler hissetti bu köpeği. Oo falan filan. Bu hemen hayırlı akşamlar dedi, uzadı. İşte ben girdim ulan o köpekten kurtardık. Bu sefer de benimkiler var. Kokladılar falan filan. Kaldırdım üstüme atlıyorlar. Ver onu, o oyuncak bizim falan. Oyuncak değil oğlum, kuş bu falan. Bu böyle ama hiç istifini bozmuyor ya baykuş. Böyle altmış ikinci sayfada böyle duruyor.
Evet, o şok hali var onlarda gerçekten.
Abi pratik zeka, tavuk kümesimiz var. Başka türlü koruyamayacağım hayvanı. Kafam da iyi, hani bir sabah olsun uyuyayım üç beş saat sağlıklı düşünürüm ne yapacağım. Sen bunu ben kümese atarsın. Bu böyle kalktı, bir abuk bir yürüyüşleri var ya onların. <laughs> Ortalık bir karıştı.
Niye?
Tavuklar horozlar.
Eyvah.
Ay, tabii biri geldi diye köpekler bağırıyor. Annem uyandı falan.
<laughs> Sonra zaten bir şey yok.
Yürüye yürüye gitti. Onlar galiba uçmadan önce böyle bir anne onları bırakıyor.
Hı hı.
Öyle çalıların içinde falan bir süre takılıyorlar anladığım kadarıyla.
Yani düştükleri zaman da oluyor böyle ya da o an sen geçerken annesi yakındaydı belki.
Yani ama işte düşene bir tekme biz atmadık ama ben onu baykuş nasıl besleyeyim ya yani.
E tabii. Evet, zordur. Yani insanlar baykuş beslemek isteyen de çok insan var.
Yani ben de beslemek isterim de o an o pozisyonda benim beslenmeye ihtiyacım vardı yani bir <laughs> uyku, duş falan.
Ama yok abi, şöyle onu da aslında şurada
Ortalık karıştı, köpekler bağırıyor, tavuklar çıldırdı falan. <laughs> Dedi ben bunu atayım bahçeden, hemen çıkarttım. Böğürtlerin içine hemen girdi zaten o.
ya yeri gelmişken bak şunu söyleyeyim burada ben. Çünkü çok soran var böyle. Bir yaralı baykuş paylaştığım zaman ya da yavru abi ben bakayım ona falan diyorlar ama genelde o baykuşlara evde bakılmaya çalışanların sonunda şu oluyor. Etle beslendikleri için dışkıları da kokuyor. Bulundukları ortam da kokuyor. Bir süre sonra zahmet ve kirlilikten başka bir şey dönüşmüyor onlara. Yani baykuşun evde olma ihtimali yok.
Evet.
Ve buna heveslenip sonrasında onu doğadan kopartıp tekrar doğaya adapte etmeye çalışıyorlar. Daha kötülük yapıyorlar ona. O yüzden hiç buna yeltenmemeleri, burada baykuş merakı olan da varsa ki <laughs> benim takipçilerimde vardır abi. Normal sıradan bir kitleye hitap etmiyoruz.
Evet.
Bunu da buradan böyle belirtmiş olalım.
Çok sevimli bir hayvan yani baykuş.
Çok, çok.
Beyaz papağan bir gün bana reklam çekiminde hediye etmişlerdi. O da mesela baykuşu aratmaz, evde bakılmaması <laughs> gereken bir hayvan. Ben böyle bir şey görmedim abi.
Neden?
Brezilya papağanı böyle bir şey. Karpuz yiyorum, karpuzu görüyor. Aaaa diye bir bağırıyor. Vermeyince de kendini yoluyor falan. Böyle arabesk bir papağan.
Ne oldu sonra?
Ben onu şoförüme verdim. O zaman bir şoförümüz vardı, transfer. Ben dedi çok sevdim efendim dedi. Ben bakabilir miyim falan. Ama hayvanın nasıl bağırdığını söylemedim buna. Al dedim.
Sonra?
Ondan sonra bu gitti ikinci gün, üçüncü gün böyle yüzü değişti çocuğun, mutsuz gelmeye başladı işe falan. Bir şey de söyleyemiyor.
Uyutmuyor.
Beşinci gün dedim papağan, efendim dedi Allah bizi kurtarsın dedi. Efendim dedi babam benim kalp hastası dedi. Biz dedi perişan olduk efendim, evimizde huzur kalmadı dedi. Özellikle dedi anneme bağırması bana dedi çok koyuyor dedi. Annemi görünce efendim hem küfür ediyor hem bağırıyor dedi yani. Dedim götür Eminönü'ne. <laughs> Ver dedim pet shop'a. Meraklısına versin.
Şimdi biz böyle programımıza, konuklarımıza, biz biliyorsun Doğuş Otomotiv'de zaten seninle tanışmamıza da vesile olan bir İstanbul Kuşları sergimiz vardı Galata Port'ta.
Hı hı. Hı hı. Evet, Cem Gelinoğlu e, o oldu ama tabii senin orada sergin vardı çocuklar için.
O getirdi sağ olsun, evet senin
O da çok hoş bir şey.
sağ olasın. O sergide de seni orada sürpriz bir şekilde gelince benim de tabii çok mutlu olmuştum. Kuşçu olduğunu biliyordum ama oraya geldiğinde ben kuşları sana anlatırım derken sen hepsinin ismini bana anlatınca da vay be dedim, bayağı derindeymiş Ata abi kuşçulukta. Velhasıl güzel bir tanışmamız oldu. İşte biz o proje kapsamında ben böyle Türkiye'nin çeşitli yerlerini gezip Doğaya Kanat Açtık adı altında kuş fotoğrafları çekiyorum. Ve bunları sergilerle ya da çeşitli platformlarda böyle insanların karşısına çıkartıp bakın çevrenizde yaşayan kuşlar bunlar demeye çalışıyoruz. Bu turlarda çektiğim bir kuşu da burada sana hediye edeceğim ben şimdi. Arkadaşlardan rica edeyim onu getirsinler.
Aa, çok güzel.
Göstermeden sürprizli getirelim. Ama tahmin edebileceğini düşünüyorum.
Göstermeden.
Sence <laughs> ne, hangi kuşu hediye etmiş olabilirim sana?
Deniz kırlangıcı mı?
Yok, hayır.
Kızılgerdan Saka.
Saka.
Saka tamam.
<laughs> Çünkü çevre, <laughs> çevrende zaten var demiştin.
Üçün biri. Üçün birini bulduk. Ben sakacıyım.
Bu fotoğrafı da sen çok beğenmiştin paylaştığında.
Ay aşkım.
Hatırlıyorum senin yazdığını.
Evet bak deve dikenine konmuş. İşte bu.
Evet. E artık zaten çevrende varlar.
Erkekmiş. Bak erkek, bak bıyıklara bak, siyah görüyor musun?
Nasıl anlıyorsun?
Bak gagan üzerinde bıyıklar var ya.
Hı hı.
Beyazsa dişi, siyahsa erkektir. Erkek. Spit spit. Spit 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 spit. Spit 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 spit. Caniya şak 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 şak. Vur bir daha. Kedi mi? Su vermem. Onu evimin en güzel köşesine asacağım.
Artık dışarıda sakalar, içeride fotoğrafı kuşlarla dolu. Ömrün olsun. Vallahi abi kuşlar hayatından, programlarından, bahçenden, şarkılarından eksik olmasın. Renk katıyorsun bu işe, bu alana.
Vallahi amin. Hepimiz doğaya karışacağız. Doğaya karışmadan doğaya karışalım.
Değil mi?
En sloganımız da bu olsun.
Süper. Süper oldu.
Aynen baba.
O zaman şimdi kuş bahçesine gidelim. Bakalım orada hangi kuşlara yan yana geleceğiz.
Güzel. Hadi. Go. Evet.
Bu öten ne?
Hangisi?
En son nameyi vuran.
Dur bakayım.
Bu.
Premium, premium diyen öter ardıç.
<laughs> Bravo. <laughs> Çok iyi.
Premium, premium, premium diyor.
<laughs>
Yani spesyal ötüyorum diyor.
Öyle güzel tarif ediyorsun ki akılda da kalıcı.
Bak Şafi, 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 Şafi. Premium, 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 Şafi, Şafi, Şafi.
Başka bir ses daha var arkadan gelen.
İspinoz. Bak İspinoz'un da ötüşü şu. Doğru değil mi? Bak.
E doğru doğru tabii.
Şi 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 val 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 şal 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 tül. Şi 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 val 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 şal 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 tül.
Ya buraya o kuşun aynı tonlamada şeyi de videosun sesi de koyun arka tarafa. Kıyas olsun ya. Aynısı.
Arkadaşlar orijinal sesi şuraya koyduk.
Birebir ya. <laughs> Linke bak, tıklayıp bakabilirsiniz he.
Twist, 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 twist.
Buraya son bir aydır geliyoruz. Öter ardışlar yeni yeni coşmaya başladı. Onun öncesinde kara tavukların sesini duyuyorduk.
Abi öter ardıç, öter ardıç.
Şimdi onlara geçti zaman.
Gece öter mi öter ardıç?
Evet, kara tavuk, hayır, kara tavuk sabaha karşı ya da gün batımından sonra öter. Kızılgerdan öter.
Ya geçen arkadaşlarım burada bir yerde oturuyor. Bana bir tane video yolladılar da kendi balkonlarından çekmişler. Gece karanlığında bülbül değil ama yine öyle çok derin bir ses. Ve çığlık.
Kızılgerdan'ı sen tanıyorsun. Kızılgerdan değildir.
Kızılgerdan asla değil. Bunun gibi öter ardıç gibi tok bir ses.
Buradan inelim. O zaman kara tavuktur. Kara tavuk ötüyor.
Olabilir. Ne demiş türkü?
dört gibi, beş gibi.
Kara tavuk gecikir belki de gel. <laughs> İşte bu kötü şakayı da.
<laughs> Yapmış bulunduk.
Evet. Lan bana bak, Frodo'nun yürüyüşü gibi oldu, ormanların içinden yüzük taşıyıcısı gibi geziyoruz. Nerede oğlum bu kuşlar? Şifa, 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 şifa. Sevgili dostlar.
Evet.
Mangal yapmak için kullandığı yere bak adamın. Gel gel bunu çek bak gel. İşte biz buyuz. Ondan sonra sallamayın yani. Yunanlılar denizine ormanına sahip çıkınca bizimkiler niye olmuyor demeyin. Bak mangal yapmak için ağacın kavuğunu kullanmış. Burada masa var. Burada bak kömürlere bak. Burada sucuk yemek için ağacın içini içinde yangın yakmış. Buyur işte. Bizim kalitemiz bu. O yüzden şunu iddia ediyorum, çocuklara kesinlikle ve kesinlikle ilkokulda doğa ve çevre dersi, doğa ve çevre bilinci dersi mecburi. Bak seçmeli değil, mecburi olacak ve haftada nasıl beden eğitimi dersinde bahçeye çıkartıyorsun.
Bit.
Hatta beden eğitimi aktivitesi hocası ile birlikte olmalı bence. Rehber hoca bu dersi verenle beden eğitimi öğretmeni beraber haftada iki saat mutlaka çocukları ormana, denize uygulamalı biçimde götürmeliler ve bu kesinlikle seçmeli değil, mecburi olmalı.
Değil mi?
O çocuk işte bu kömürü bu ağacın içinde yakmaz. Anladın mı?
O çocuk neyi biliyor abi sadece?
Çünkü bu, bu kömürü bunun içinde yakan Homo sapiens e, arkadaşımız çocukluğunda öyle bir eğitimden geçmediği için yapıyor bunu.
Bitkiler fotosentez yapıyor. Onu biliyorlar.
Anladın mı?
Muhtemelen de öyle gördüğü için yapıyor.
Şurası asfalt ya, bak asfaltı göster. Asfalt şurası. Yani yaptığı yere bak, korkmamıştı hani ceza yerim, meza yerim falan. Devam. Salla. Hilmi köfteler oyna. Ayna köfteler oğlum gel. Bak bana bak. Hilmi. Alo. Oğlum terlemeyin lan. Şişt, bak yanıyor oğlum hadi lan. Allah.
Bitkiler fotosentez yapar. Evet, tamam, klorofil. Onları falan işleyince iş bitti sanıyorlar. Şu ağacı, devrilen ağacı ellememeleri en güzeli. Bırakacaksın, kendi kendine çürüyecek, toprağa karışacak, gübre olacak, mantar olacak, yosun olacak.
Tabii. Tabii.
Bu arada kayın baştan sığırcının sesini gölgelemeyin bak.
Sen boş ver sığırcı. Solist sensin.
Kayın baştan karı. Bu arada geliyorlar yavaş yavaş, seslerini duymaya başladım.
Şimdi efendim ne yapıyoruz? Şimdi çağrı yapıyoruz. Baştan kara beklediğimiz için sevgili Alper Baştan Kara sesi. Eski bir Baştan Kara solistin Zeki Baştankara'nın Şifi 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 Pin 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 adlı eserini telefonundan çalarak doğa kuşlarını çağırıyor. İnşallah hedefimize nail olacağız. Bu doğa kuşları birazdan bu sese ya o işte Zeki abi değil mi öten falan deyip gelecekler inşallah ve biz de onları ellerimizle beslemeyi hayal ediyoruz. Şifa, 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 altılı aralık.
Bu zaten çok bilindik.
Mila, mila, mila.
<laughs>
Bayağı müzikal anlamda altı, beşli bir aralıktı bu. Hita, hita.
Beslenmede çıkarttığı sesler daha bu ritim kendi aralarındaki,
Bu pin pin mesela İspinoz'da da var. Baştan Kara'yla İspinoz'un ortak namesi pin pindir yani. Bunu mesela İspinoz zannedebilirsin, aslında baştan kara.
evet. Evet.
Biraz daha ince tınılıdır. İspinoz'unki daha tok bir vuruştur yani. Pin pin, pin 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 öyle bir şeydir.
İspinoz'u da deneyeyim.
İspinoz gelmez.
Bu biri az önce yapmıştın zaten onu.
Ah, bu babası işte.
<laughs> O az önce o pimpin olayı işte.
Bunlar sığırcık şu an. Orijinali.
Evet.
Sığırcıklar geldi.
Sığırcığın çok taklitçi olduğunu biliyorsun değil mi?
Müthiş.
Ben o kuşun o kuşun seslerinden o bölgede yaşayan türleri kestirebiliyorum. Şahini, sarı asmayı.
Tabii. İşte zaten geçim kuşu yakalayıp kafeste bakmalarının sebebi bu hikayedir. Diyeceksin ki nasıl oluyor?
Hmm.
Mesela şöyle, Saka da aynısını yaptığı için <laughs> mesela Saka öyle bir name yapıyor ki diyorsun ki yerli sakalarda bu name yok.
Bu konuda benim öyle çok bilgim yok.
Romanya'dan gelmiş kuş. Oradaki e, çılgayı, tarla kuşunu e, namesini kapmış.
Namesine katmış.
Oradaki tarla kuşu da farklı öttüğü için bir anda senin e, yakaladığın kuş, kafeste öttürdüğün kuş senin elinde hiç olmayan bir kuşun namesini yapıyor. Bak çok çok değerli.
Bu değerli değil mi? Farklı nameler.
İşte bu hastalık, buna girdiğin zaman kötü birine dönüşüyorsun. Yani o parayı vereyim, o kuşu alayım, onu kafeste bak, esaret altında tutayım falan.
Hı hı.
Zaten işin hastalıklı bölümü bu. Oraya girmemek lazım. Allah rızası için elime konun. Ne olur elime konun.
Geçen seferki kadar çok kuş yok ya.
Bahar geliyor ya.
Evet. Şeye kaçtılar artık. Eş bulma derdine düşüyorlar.
Olsun, dert değil. Sağlık olsun. Biz yaparız bu işi. Böyle. <laughs> Sen üfle bakalım çippa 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 çi.
Geliyor.
Bence bunlar doydu.
Özellikle kayın baştan karasını yakından görmeni çok isterdim. O kadar küçük ki. Bir de böyle parmağına konduğu zaman o küçücük tırnaklarıyla tutunmaya çalışıyor.
Ya. Bir de sakallı baştan kara var değil mi? O da çok güzel bir şey.
Bıyıklı.
Bıyıklı ha. O var mı o tür burada?
Yok. O sazlık kuşu abi. Göl kenarlarında sazlıklarda oluyor sadece.
Hmm, hmm.
Şeyde var. Edirne'de var. Yakın bölgede söyleyeyim. Eskişehir'de var. Bursa'da var.
Hmm.
Ama İstanbul'dan kaydı yok diye biliyorum ben. Bıyıklı baştan kara.
Bu hurmayı çok seviyorlar ya. Karadeniz hurması var ya, Trabzon hurma.
İpek kuyruk geldi geçenlerde Karadeniz'e.
Öyleymiş. Takip ediyorum ben sizi YouTube'dan.
Aman Allah'ım ya. O nasıl güzel bir kuş öyle ya.
Değil mi?
Ben onu yıllar önce Kırklareli'de iki bin on yedide mi ne çektim.
Evet.
Ondan sonraki bir kere daha gözüktü. Bu ikinci gözüküşü işte. on taneye kadar çıktı kaydı şu anda.
Müthişti.
Sesleri var ama kendileri yok. Artık yavaş yavaş buradan da çıkaracağım sonuç şu. Eş bulma dönemine giriyorlar artık.
Evet.
Tabii Belgrad Ormanı'nda artık yavaş yavaş bahar dönemi başlamış. Kuşlar artık yem bulmaktan ziyade eş bulmanın derdine daha çok düşüyorlar.
Ne yapsınlar?
Ata abiyle de <laughs> o döneme denk geldik.
Herkesin derdi aynı.
<laughs> O yüzden elimizde kaldılar.
Besleyelim dedik. E, geliyorlar ama e, çok fazla ilgilen, ilgilenmiyorlar elimizle.
Evet. Çok daha yoğun oluyordu burası.
Masadan yemeği tercih ediyorlar. Sayıları az çünkü.
E aslında bu baharın geldiğinin de artık
Baharın da geldiğinin bir şeyi yok. Hani kara kış geçti.
başlangıcı. Evet.
E, artık aç kalmam. O yüzden gidip bu el alemin elinde bakmayayım. Hani kimseye el açmayayım dedikleri şeyi yapıyorlar. Çok güzel bir programdı. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Biz de konuk olduğun için e, ayrıca çok memnun oldum. Çok mutlu oldum. Çok sağ ol. Bizi kırmadın geldin.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Biz artık Belgrad Ormanı'nda böyle takılacağız oğlum. Şuradan bir şişe de şarap alır gel. Tamam, çerezimiz de var. Kuşlar, hop kuşlar.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Bye bye.